Merhaba, ben Burak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Vlog tarzında video yapmak istemiştim ve YouTube'dan siz de biliyorsunuz bir post oluşturmuştum. Benimle ilgili merak ettikleri soruları cevaplayacağım diye. Bayağı bir soru gelmiş. Mümkün olduğu kadar bütün sorulara cevap vermeye çalışacağım. Ve ekran kartı madenciliğinde başıma gelen en ilginç olayı size anlatacağım. Tabii bir korku ve panik olduğu için video çekememiştim. Heyecanlı ve korku dolu bir zamandı. Onu da belirteyim. Hemen şimdi videoya geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Evet, şu an kripto madenciliğin sayfasındayız arkadaşlar. Ahmet kardeşim bininci aboneye ulaştığı için özel bir çekiliş yapıyor. Özel çekiliş haricinde tedarikçi bilgilerini ve ekran kartı ile ilgili tekrardan size bilgiler sunuyor. Eğer bu kanala abone olup e, videoyu beğenip altına yorum yaparsanız siz de çekiliş hakkı kazanacaksınız. Ve dediğim gibi bu Ahmet kardeşimi e, takip etmenizi öneriyorum ve istiyorum. Gayet güzel bilgiler veriyor. Kendisinin zaten büyük bir tesis var biliyorsunuz ve tesisle olan e, ilgili sıkıntılarını, çözüm yollarını ya da sizin ya da bizim ne yapmamız gerektiğini kendi tecrübeleriyle bize anlatıyor ve öğretiyor. Onun için çok teşekkür ediyorum ve bu kanalı takip edip abone olup bildirimleri açıp daha sonrasında bu videoyu da beğenirseniz ve altına yorum yaparsanız çekilişi hak kazanacaksınız. Onu da hemen belirtmek istiyorum. Öncelikle kendimle ilgili kısa bir bilgi vereyim istiyorsanız. otuz dokuz yaşındayım. dört çocuk babasıyım. Ankara Yeni Mahalle doğdum, büyüdüm. Bu onun haricinde alaylıyım ben ve şu an üniversite öğrencisiyim, ikinci sınıf. Bilgi ve belge yönetimi okuyorum. Daha öncesinde ben lise birde bıraktım okulu. Lise birde bıraktıktan sonra çeşitli işlerde çalışmıştım on beş yaşından beri. Hatta oto yıkama, dolmuş yıkamacılığı da yapmıştım. Hatta bilirsiniz Ankara'da yaşayanlar İstanbul yolunda Parlament Otel var. Parlament Otel'in yanında bir tane benzinlik var. Orada bir süre dolmuş yıkamacılığı yapmıştım. Daha sonrasında ofis boyluk falan yaptım. En son on yedi yaşında İzmir Caddesi'nde, Kızılay İzmir Caddesi'nde Galaxy internet kasa var, kafe vardı. Orada çalıştım. Ondan sonrasında on yedi yaşın sonuna doğru babamla beraber Yeni Mahalle dükkanı açtım. Dediğim gibi yani okumaya fırsatım olmadı. Ee, sonrasında açık liseden mezun oldum. Şimdi de bir üniversitede öğrenciyim. Ama tabii fazla derslere yoğunluk veremiyorum. Hatta bakamıyorum da. <laughs> Ee, İnşallah bitiririz. Ee, Kısa olarak bu şekilde size anlatabilirim. Ondan sonra siz bakalım istiyorsanız sorulara geçelim. Evet, yaptığın işi çevrendekilere nasıl anlatıyorsun? Tepkileri ne oluyor? Bu işle başlamaya nasıl karar verdin? Sence mining'de kazanılan coinleri bekletmek mi yoksa anlık satmak mı mantıklı? Bu yaşadığım şehirde beni çok fazla kişi tanımıyor. Hatta bir ya da iki tane arkadaşım var. Çevremde kimse yok. Kimse de herhangi bir tepki <laughs> vermiyor.
Anlık olarak bozduruyorum. Çünkü devamlı yatırım yaptığım için bozduruyorum. Bozdurmadıklarım da bir, yani duruyor kenarda. E, çok öyle yani e, borsayı çok takip etmiyorum. Beklediğim çıkar, beklediğim düşer gibi bir şeyim yok benim. Onu da dile getirmek istiyorum. Evet, başka bir arkadaşım bir gün nasıl geçiyor? Günlük, haftalık, aylık bakım nasıl yapıyorsun? Kontrolleri nasıl sağlıyorsun? Hatada soruna nasıl çözüm yolu arıyorsun? Şimdiden teşekkürler. Kolay gelsin. Hayırlı bereketli olur inşallah demiş. Ben de teşekkür ederim. Size de hayırlı bereketli olsun. Şimdi benim günüm nasıl geçiyor onu söyleyeyim. Ve ondan önce ben biraz, e, gerçi sorularda da var da onda ne sorulara göre ben cevaplayacağım zaten. Şimdi ben evdeyim. Sadece e, ekran kartı madenciliği yapıyorum şu anda. Ve dört tane çocuğum var ve devamlı okula getirip götürmekle uğraşıyorum. Ee, okula alıyorum, okula bırakıyorum çocukları. Ondan dolayı devamlı tempolu geçiyor ve yoğun geçiyor e, benim bütün günüm. Ayrı, ayrıca de e, videolar sıkıştırmak zorunda kalıyorum. Biraz zor oluyor. Kontrolleri nasıl sağlıyorum? Zaten riglerde bir sıkıntı yoksa e, bir iki hash alacağım ya da biraz fazla hash alacağım diye herhangi bir oynama yapmıyorum. Stabil çalışıyorlarsa kesinlikle ellememeye çalışıyorum. Ee, onun haricinde herhangi bir sorun çıktığında da çok fazla yani devamlı kontrol etmem gerekiyor. Yani riser değiştiriyorum, ekran kartlarının yerlerini değiştiriyorum, anakart değiştiriyorum. Yani arızanın durumuna göre devamlı kontrol etmem gerekiyor. Bazen yedi sekiz saat uğraştığım da oluyor. Bazen beş on dakikada çözdüğüm sorunlar da oluyor. Efendi adamsın, memlekette ekran karşısındaki nadir kaliteli adamlardansın, ilgi ve saygı takip ediyorum demiş. Aynen devam. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. My, e, mining'i yan gelir olarak mı yapıyorsunuz? Yeni yani başka bir uğraşınız var mı? Önceden internet kafeci onu söylemiştiniz, yoksa mining ana gelir olarak mı yapıyorsun demiş. Şimdi ben dediğim gibi doksan dokuz senesinde internet kafe açmıştım. on yedi yaşındaydım o zaman babamla. iki bin on dört senesine kadar internet kafe işlettim. Daha sonrasında işte başka bu şehire geldiğimde üç sene kantin işlettim. Geçen senenin Mart ayında, yani pandeminin başında da bir orman ürünleri fabrikasında kalite kontrolcüyüm. Pandeminin başında çıkmak zorunda kaldım. iki bin yirminin Mart ayından beri çalışmıyorum ben. Geçim kaynağı olarak yapıyorum. Benim eşim zaten akademisyen, öğretim üyesi. O, o da yardımcı oluyor sağ olsun. Ben emekliyim. Ee, tabii nasıl emekli olduğumu soracaksınız. Çünkü daha kırk yaşına basmadım, otuz dokuz yaşındayım. Ben işitme engelliyim. Hatta şöyle göstereyim. Şimdi şu gördüğünüz cihazla duyabiliyorum ben. Şu an mesela ben şu cihazı çıkarttığımda iki kulağım da duymuyor. Şu an ben hiçbir şey duyamıyorum. Yani şu, yanıma şu an bomba atsanız ya da bir şey patlasa, bomba patlasa, top patlasa hiçbir şekilde duyamıyorum ben. İki kulağım da sağır. Yani iki kulağım da işitme engelli. Ee, daha sonra biyonik kulak ameliyatı oldum. Kafamın içine parça yerleştirdiler. Bunu da üstüne takıyorum. Şu şekilde. Bunu taktığımda tek kulak olarak, tek cihaz olarak duyuyorum. Bundan dolayı da malulen emekli oldum ben. Engelden işte on altı yılımı doldurdum. iki bin bir girişliyim herhalde sigortada. on altı yılımı doldurunca iki bin on yedide emekli olmuştum. Emekliyim. Aynı zamanda bu işi ana gelir olarak yapıyorum.
Hocam hangi kart iyi ki almışım? Ömürlük şu kart keşke almasaydım. Dayaklık dediğin kartları merak ediyorum. Bir de mining'de başka ne işle uğraşıyorsun merak ediyorum demiş. Şimdi e, ömürlük dediğim olay, ben Vega elli altılardan çok memnunum. Yani normalde referans modeli tek fanlı onlar ama inanılmaz kaliteliler. Ben çok acayip memnun kaldım o kartlardan. Çünkü uzun süredir benimle beraberler. Normalde Nvidia serisini yeni aldım, siz de biliyorsunuz ama Vega serisi ilk başladığımdan beri bende var. Çok süper. Tabii şu an eskidi kart, H B M iki var onda biliyorsunuz. Eskimiş, yani o eskimedi ama kart eskidi. Kendisi eski bir kart. Ama ben çok memnunum. Saat gibi çalışıyor. Hiç ısınma yok. Yazın bile fanlar yüzde seksen geçmiyor otomatik fanda olduğu için. İnanılmaz memnunum. Hiç almasaydım dediğim kartta e, Asus'un biliyorsunuz e, Dual serisi var. Fanlar bozuldu. İki kartını da yalpalamaya başladı zaten. Keşke onları almasaydım diyorum. Yani e, beş bin yedi yüz Dual alacağıma e, X F X'in beş bin yedi yüzünü alabilirdim ya da e, başka bir markanın, ama Asus'un Dual O C serisi e, çok kötüydü. Zaten siz de biliyorsunuz fanlar şu an çok yalpalıyor. Kış olduğu için sorun yok ama yaza doğru belki garantiye yollayacağım. Merhaba Burak kardeşim, ailem bu işe nasıl bakıyor? Madenciliği sadece evde mi yapıyorsun? Ailem yani bir şey demiyor. Ee, sağ olsunlar eşimle çocuklarımla çok yardımcı oluyorlar. Ee, evin balkonunu kullanıyorum. Çok fazla evi işgal etmiyorum zaten. Ondan ciddi bir sorun olmuyor. Onlar da çok yardımcı oluyor bana. Ne kadar zamanda yapıyorsun kazım işini ve kazancın nedir demişler. Valla ben e, geçen sene tam bir sene oldu zannedersem Eylül ayında başladım tek kartla. Onda sorular var herhalde. Onu da söyleyeceğim. E, bir seneyi geçti. Tam on üç ay falan oldu. E, o şekilde yapıyorum. Nasılsın abi, sağlığın saatin yerinde mi? Hep mining'den konuşuyoruz demiş. Bir gün nasıl geçiyor? Ya sabah kalkıyorum ben. Dediğim gibi e, genelde evdeyim. İşte soruları cevaplıyorum. Video çekiyorum. Çocukları e, okullarına götürüp getiriyorum. O şekilde geçiyor. Hep iyi dilekler var. Çok teşekkür ediyorum Osman Arslan Bey'e de. Sorum yok. Video için harcadığın zaman için, kibarlığın ve güzel, güzel anlatımın için kendinizi ilk videodan beri bu zerre bozmadığınız için teşekkür ediyorum demiş. Allah razı olsun. Asıl ben teşekkür ediyorum. İnşallah hep böyle gider. Elektrik ne kadar geliyor demişler. Gün ben anlık beş buçuk K harcıyorum. Oradan hesabınızı yapabilirsiniz. İlk mining yapmaya ne zaman başladınız? Kartlarınız neydi demişler. Ben dediğim gibi Eylül ayında başlamıştım. İlk çocuğuma R X dört yüz yetmiş aldım. Normalde biliyorsunuz ekran kartı madeni çok eski. Ben ama geçen sene iki bin yirmi Eylül, Eylül ayına kadar e, ekran kartı madenciliği, herhangi madencilikte hiçbir bilgim yok. Yani ben kripto para diye bir şey de bilmiyordum. Gerçi Netflix'te daha önceki seneler e, Bitcoin ile ilgili bir video izlemiştim ama e, belgesel hiç dikkatimi çekmedi, hiç bakmamıştım. Eylül ayında ekran kartı aldım çocuğa. E, iki bin yirmi Eylül ayında, tam bir sene önce.
Dedim çocuk oyun oynasın diye. O sıra nereden esti? Abim mi söyledi? İşte madencilik yapıyorlarmış diye galiba abim söyledi. WhatsApp konuşmalarına bakmadım. Öyle bir bakayım dedim. Ee, YouTube'dan videolara baktım. Acaba nedir ne değildir falan diye. Onu da yapamadım halbuki. Bir üç saat beş saat kaldım. Hatta şöyle bir şey var biliyorsunuz. Windows'ta kazarken e, A M D'nin programına ayar yapmanız lazım. O ayarı yapamadım hatta on H'tan fazla vermedi. Herkes diyor otuz H falan alıyoruz. O zaman tabii D A C boyutu yükselmemişti. Ben onu geçemedim on H'ı, Allah Allah dedim bu nasıl olacak falan. Param da yoktu <laughs> çünkü çalışmıyordum. Ee, e, kredi kartımı eşime dedim. Ya dedim böyle bir şey var. E, sen bilirsin dedi. Ee, bir tane X F X beş bin yedi yüz aldım. Daha sonra iki tane beş, X F X beş bin altı yüz aldım. üç kartlık rig kurdum. Daha sonra dual beş bin yedi yüz dualleri aldım. beş oldu. Ee, Asus TUF'ları aldım beş bin yedi yüz. yedi oldu derken pat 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 geldi ama yani kredi kartı ya da eşten dosttan aldığım borçla şey yaptım. Ee, o şekilde büyüdü diyebilirim. Eksik bir şey yok. Her şeyi gayet ince noktasına kadar anlatıyorsun, izah ediyorsun demiş. Allah razı olsun. Ee, ilk mining yapmaya ne zaman başladınız diyor. Demiştim geçen sene Eylül ayında başlamıştım. Bir sene oldu tam. Kartların modelleri ve markalarına göre modlamayı nasıl yapıyorsunuz? Hata aldığınızda nasıl çözüyorsunuz? Yani aslında genelde zaten ben de yabancı YouTube'lardan öğrendim modlama nasıl yapılacak. Ve Telegram'da Ahmet Hoca var, Kaan Hoca var, Fatih Hoca var. Onlar sayesinde çok şey öğrendim. Çok darladığım da olmuştu. Çünkü hiçbir şey bilmiyordum. Ben de her şeyi sormak zorundaydım. Ama kısa zamanda çok yol kat ettiğimi düşünüyorum. Çünkü altyapım vardı internet kafeden dolayı. Ama çok araştırmacıyım. Çok boş durmayı sevmiyorum. Devamlı araştırmayı seviyorum. Ondan dolayı da çabuk yol kat ettiğimi düşünüyorum. iki binli yılların başında internet kafeci olmak nasıl bir duygu çok iyi bilirim demiş arkadaşımız, Gökhan Yeşil arkadaşımız. Valla dediğim gibi doksan dokuz senesinde açmıştım, on yedi yaşındaydım. iki bin yaşın, iki bin senesinde tam on sekiz yaşındaydım o zaman. Tam böyle hareketli olduğum çağlardı. Ve internet kafe sahibi olmak ya da o zaman çok güzeldi. Ee, özlüyor musunuz derseniz valla özlüyorum. Güzeldi o günler. Ben sadece Allah razı olsun diyorum. Bodrum'a yolun düşerse bekleriz demiş. Ben de sizden Allah razı olsun diyorum. Tekrar seni tanıyabilirim. Normal bir yaşa- yaptığın meslek nedir demiş. Az önce söylemiştim. Şu an sadece ekran kartı madenciliği yapıyorum. Emekliyim aynı zamanda. Yaşadığın ev, apartman dairesi ve dediğin gibi sistemleri kurup dilediğin gibi soğutma ve çalışma yapamıyorsun. Hiç müstakil ev ve depo düşündün mü? Madencilik dışında başka işle meşgul müsün? Dediğim gibi ben herhangi bir yatırımım yok. Benim evim yok. Bir arabam var. O da çocukları okula götürüp getiriyorum. Oturduğum ev kira. Yani şu an e, herhangi bir ev alacak maddi durumum da yok. E, çünkü benim dört çocuğum var söylemiştim. E, tabii giderleri fazla oluyor. Ondan dolayı herhangi bir yatırımımız yok. Evet, yatırım da yapmayı düşünmüyorum. Yani çok da yani ev alayım başka bir şey alayım diye çok inanın kasmıyorum. Yani olsa da olur, olmasa da olur. O zihniyetteyim.
Ek-, ekran kartı madenciliği için tavsiyeler neler? Bir de bu sektör size nereye kadar gider? Valla elektrik, internet bitene kadar gider diye düşünüyorum. Çünkü e, yeni yeni alışılıyor. Yeni yeni ülkeler e, bu sistemi benimsemeye çalışıyorlar. E, uzun süreceğini tahmin ediyorum ve düşünüyorum. Abi nasılsın, iyi misin? Halim vaktin yerinde demiş. Allah razı olsun, gayet iyiyim. Normalde e, ben iki bin on dört senesinden beri e, geçen yıl pandeminin başına kadar, tabii pandemide spor salonları kapandığı için e, iki bin on dörtten beri vücut geliştirmeyle uğraşıyorum. Ve beş altı senedir yani. Tabii amatör anlamda. Çok profesyonel değilim ama bir buçuk yıldır falan hiç yapmıyorum. Ondan bayağı bir kötü duruma geldi. Normalde ektomorf bir yapıya sahibim. Yani vücut yapım çok e, dar benim. Çok dar olduğundan dolayı da e, fazla çok aman aman gelişemiyorum. Ama gene iyi toparlamıştım. Hem e, pandemiden dolayı salonlar kapandı, bırakmıştım. Daha sonra bir hantallık çöktü. Daha sonra YouTube'da e, ekran kartı madenciliği başladım. Ondan dolayı salona gidemiyorum. Normalde e, spor vazgeçilmezimdi. Hatta şurada e, Instagram'da bir iki video, bir iki resim göstereyim istiyorsanız. Gelişimimle ilgili. E, çünkü benden bilgi veriyorum. Onu da size göstermek istiyorum. Bir de Instagram'a kişisel olduğu için e- ekleyemiyorum. Hatta ben kanal bile kuramadım. Telegram ve Discord. Çünkü dediğim gibi normalde bütün günüm dolu dolu geçiyor. Oraya zaman ayıramayacağım için ve kendim e, ekran kartı madenciliği ile ilgili bir Instagram ya da Telegram oluşturamadım daha. Onu da istiyorum ama şu an yapamadım. Kişisel sayfamdan da bir, bir iki resim göstereyim size. Evet, iki bin yirmi Şubat ayına çekmişim, bunu da görüyorsunuz. O zaman iyi sağlam çalışıyordum. Ama e, bugünler tekrar başlamam lazım ve başlayacağım. Onu da size söyleyeyim. Şu şekilde beş altı senedir çalışıyorum. iki bin on dörtten iki bin yirmi birin, iki bin yirminin Ocak ayına kadar, Şubat ayına kadar çalışmıştım bir altı sene. Başladığımda altmış yedi kilo falandım. yetmiş sekiz kilolara çıktım. Daha sonra şimdi tekrar yetmiş kilolara düştüm. Yani biraz ben sert çalışıyorum böyle. Kan revan içinde kalıyor ellerim. Ve before after yapacağım size şimdi şurada. Öncesi ve sonrası çok şöyle göstereyim. Tam pump olmuş halde kollar. Evet, şöyle bir son olarak göstereyim. Normalde iki bin on dörtte şu şekildeydim. altmış yedi kiloydu. iki bin on beşte yetmiş ikiye falan çıktım. iki bin on altıda yetmiş dörtteydim. Daha sonrasında iki bin yirmilere yakın yetmiş sekiz kiloya kadar çıkmıştım. Şimdi tekrar herhalde iki bin on beş seviyesine falan gelmişimdir. Tabii biraz daha göbek vardır herhalde şu anda fazla oturduğum için. Daha sonra ücret karşılığı kuruyor musunuz acaba demiştiniz. Ya ben aslında bugüne kadar çok samimi söylüyorum hiç rig kurmadım. Hiç ücret karşılığı rig kurmadım. Çünkü ya diyorum ki şu fiyat veriyorum mesela. Diyorum ki toplam e, sistem maliyetinin yüzde beşini alırım diyorum. Ve A'dan Z'ye yardımcı olurum diyorum. Bana devamlı ilk başta soruyorlar ve beş kere altı kere başıma geldi. Ondan sonra da pek rig kurma, kurmadım zaten. Pek de sıcak bakmıyorum. Niye diyeceksiniz? Şimdi ben her şeyi anlatıyorum. Diyorum ki şu alt takımı alacaksın, şu ekran kartını alacaksın, şu e, anakart olsun, güç kaynağı olsun, şunları hepsini alacaksın diyorum.
Daha sonra bana dönüş olmuyor. Kesinlikle dönüş yapılmıyor. altı kere falan başıma geldi. Şimdi soran olursa da çekinerek söylüyorum. Diyorum ki toplam yatırımınızın yüzde beşini alırım ama en baştan da ağzımı açmadan da e, onun da yarısını, yüzde beşine yarısını alırım diyorum. Ondan sonra dönüş yapan olmuyor zaten. Çok da hevesli değilim bu konuda. Yani hemen ben rig kurayım, çabalayayım falan diye değilim. İlk defa geçenlerde hakkımda, kanalın, YouTube'un hakkımda kısmına Gmail hesap, hesabımı eklemiştim. Sağ olsun bir iki kere dönüş yapıldı. Mesela bir dört beş kart overclock ayarlarını yapmıştım. E, ücretli olarak. Onları niye yaptım? E, baktım üç bin seksen var arkadaşın elinde. Aldığı günden beri hiç tabii kazdıramamış. İnanılmaz bir dalgalanma var. Hiç düzgün kazdıramamış. Ben de fiyat söyledim. O da kabul etti. E, tabii reklam anlaşmalarım da geliyor. Ama e, rig kurulumu hiç daha kurmadım bir yıldır. Çok da hevesli değilim o konuda. Yani rig kurarım da demedim kimseye. Yorumlarda bakıyorsunuzdur. Ben şunu yaparım, bunu yaparım, rig kuruyorum diye de kesinlikle söylemedim. Ee, yani denk gelirse olur ama denk gelmezse hiç sorun değil. Kaç çocuğum var demişler. Ben dört çocuğum var. En büyüğü on iki yaşında. Ee, en küçüğü ikiz altı yaşında. Ee, Allah bağışlasın diyorum bütün çocuklarımıza. Toplam kaç kartınız var diyor. En başta bir kartla başlamıştım. Bir yıl sonunda şu anda kırk kart var. İnşallah daha da çoğaltırım ama yarısından çoğu eski kartlarımın. Onu da söyleyeyim. Evet, bu sorular bu kadar. Şimdi bir de başta söylediğim gibi çok ilginç bir olay yaşadım ben beş altı ay önce. Eşimle camdan bakıyoruz, herhangi bir yağmur falan yok. Ama çok ilerlerde bir toz bulutu var. Dedim ki hanıma, e, dedim bu yağmur mu yoksa dedim orada bir sis bulutu falan mı var acaba? Neyse e, o sıra ben lavaboya girmiştim. Lavabodan çıktım, telefona baktım, bildirim geldi. Dedi ki R X dört yüz yetmiş riginiz kapandı, R X beş yüz yetmiş riginiz kapandı diye. Şimdi lavaboda olduğum için e, yağmurun sesini duymamışım. Size dediğim gibi işitme engelli olduğum için ben sesleri sizin gibi duymuyorum. Yani siz en ufak bir çıtırtıyı duyuyorsunuz, ben duyamıyorum tabii ki. Ama buna da şükür. Her zaman halime binlerce kez şükür ediyorum. Ee, diğer uvuzlarım sağlam. Yani işitme engelliyim diye kesinlikle isyan etmedim. Kesinlikle e, kötü düşünmedim. E, bugünüme şükürler olsun. İyi ki tek işitme, işitme engelliyim. Daha büyük kusurlarım yok çok şükür diye düşündüm her zaman. Neyse, ben sesi duymamışım. Bildirim gelmiş. Allah dedim ya, rigler niye kapandı? Balkona bir çıktım. İki rig on iki tane kartın üstüne bir yağmur vurmuş. Yani hemen korkudan gittim şalteri kapattım. Çalışan sistemin üzerine yağmur gelmiş. İki pencere açıktı cam balkonun. Ve yağmur içeri doğru yağdığı zaman inanılmaz müthiş bir yağmur. Yani böyle damla damla değil. Öyle bir yağmur yağmış ki anlatamam size, iki rig sırılsıklam olmuş. Ve korkudan, panikten videoda resim çekemedim. Çok korktum, çok panik yaptım çünkü. Hemen şalteri kapadım.
Ee, ekran kartlarını söktüm, sallıyorum, içlerinden şakır şakır su damlıyor. Ek-, anakart elime aldım, şakır şakır su damlıyor. Ya normalde elektrik, yani, e, sistem çalışmasa ekran kartlarını anakart suyun iç-, altına yıkayın, hiçbir sorun olmaz. Daha sonra kurutursunuz, çalışır, çalıştırırsınız. Ama bu çalışan sisteme yağmur suyu gelmesi ya anlatamam size. Yağmur suyu vurmuş, on iki kartın hepsi sırılsıklam, riser'lar, anakart, güç kaynakları sırılsıklam olmuş. Hemen söktüm, elim ayağım titriyordu. Ee, kompresörle önce hava tuttum her yerine. Kompresör hava tuttuktan sonra saç kurutmasıyla kurutmayı falan çalıştım. Ekran kartlarının içini açmadım tabii ki. Anakartların bir tanesi sırılsıklamdı. Ee, dedim bu herhalde kesinlikle çalışmayacak. Hepsini kuruttum, ettim. Ee, havasını tuttum. Biraz da bekledim bir müddette. Bekledikten sonra fişe taktım. Tek tek kartları. Rigin bir tanesinde hiç fire yok. Yani hepsi çalışıyor. Çok şok oldum zaten. İkinci e, anakartım açılmadı. İkinci rigin anakartı. Dedim inşallah sadece anakart gitmiştir. Anakart değiştirdim. E, güç kaynağı çalışıyordu. Tek tek riser'larla ekran kartlarını taktım. Onda da hiçbir şey bozulmamış. Sadece e, tek anakartım bozulmuş. Hani siz soruyorsunuz işte nem olayı var falan. Vallahi ben nemi falan bilmiyorum ama çalışan sistemin üzerine bir kova su dökülmüş gibi düşünün. Çok samimi söylüyorum, öyle sırılsıklamdı. Ve ne ekran kartları ne güç kaynakları ne riser'lar hiçbir şey olmamıştı. İnanılmaz şaşırdım ve <laughs> sonrasında çok mutlu oldum bir şey olmadı diye. Tek ana, eski anakartım vardı beş slotluk. O sıkıntı yaşadı, yaşadı. Çalışmadı. O da çok önemli değildi. Belki sadece anakart ya da RAM, belki işlem çalışmıyor. Sonradan bakmadım zaten. Öyle bir başıma bir şey geldi yani. Mayıs Haziran ayında çok korkmuştum. Dediğim gibi benimle ilgili bilgiler bunlar. Daha sonra tekrardan işte inşallah bu vlog olayına devam ederiz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Ve yorumlarınızı, sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum ve hayırlı günler diliyorum.